Saint-Tropez ile size merhaba diyorum. Cote d'Azure bölgesinin Fransız Rivierası'ndaki en güzel sahil şeritlerinden bir tanesi. Burası Brigitte Bardot'un Tanrı Kadını Yarattı filminin çekildiği sahil kasabası. Zengin sosyetenin tercih ettiği, çok güzel balıkçılarının, restoranlarının olduğu, doğasının, tabiatının hiç bozulmadığı minik bir kasaba. Sahilden içeri kısımlara girdiğiniz zaman dar sokaklarla karşılaşıyorsunuz. Bu dar sokakların hepsi bir meydana çıkıyor. Yaşayanların, gezenlerin nefes alabileceği güzel yeşil alanlar, oturup dinlenebilecekleri mekanlar yer almakta. Karşınıza çıkan hiçbir binada tadilat göremezsiniz. Hepsi orijinaline uygun olarak korunmuş, en güzel haliyle sizleri karşılamakta. Alışveriş yapmak isteyenler için içeri kısımlarda, yani şehir merkezine doğru olan kısımda upuzun bir cadde üzerinde bütün dünya markalarının hemen hemen hepsinin mağazasının yer aldığı lüks markaları bulabilirsiniz. Lüks marka demek lüks bir bina demek değil. Burada en güzel örneklerini görüyoruz. Gayet standart binalarda markalarını sergiliyorlar. Kısmına tekrar indiğimizde bizi çok şirin bir restoran karşılamakta. Restoranın zemini kum ile döşenmiş. Yumuşacık, bembeyaz bir kum masanızın altında. İçerisinin dekoru harika. Keyifle yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Saint-Tropez'den ayrılırken müthiş e, mimariyle karşılaşıyoruz. Sahil şeridi harika. Kalma rotamız olan Cannes şehrine dönmeden önce yolumuzun üzerindeki köyleri gezmeye devam ediyoruz. Bunlardan ilki Mougins. Mougins, Picasso'nun e, son on yılını geçirdiği sanat köyü olarak bilinmekte. Burası köy olarak anılmakta fakat muhteşem e, eserlerin sergilendiği, bütün sanatçıların e, ziyarette bulunduğu bir köy aslında. Hafta sonları bütün sanatçıların uğrak yerleri, kafelerde sohbet eden, içkilerini içen insanları görebilirsiniz. Köyü gezerken birçok sanat eserine eşlik edebilirsiniz. Ressamlar, heykeltıraşlar. Aynı zamanda köyün ara sokaklarında muhteşem binalara rastlayabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen bir sanat odaklı köy. İnsanların vakitlerini geçirdiği, sanatı doya doya yaşadığı bir yer. Biz çok keyif aldık. Özellikle evlerdeki bu çiçeklendirmeler, doğasına hiç dokunulmamış binalar göz zevkimize inanılmaz hitap etti.
Karşımıza çıkan bu şirin dükkanda bakın ne kadar güzel el ürünleri sergilenmekte. Tabii ki bir örgücü olarak hemen dikkatimi çekti. Fiyat olarak seksen dokuz euro görmüş olduğunuz bu çanta. El emeği tabii ki ürünlerin fiyatı biçilemez. Ama çok şirin, minik minik her şeyi sunmaya özen göstermişler. Mougins Sanat Köyü'nü gezerken canınızın sıkılması mümkün değil arkadaşlar. Çünkü o kadar renkli, o kadar farklı dünyalarla karşılaşıyorsunuz ki dar sokaklardan birinden geçiyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi bir heykeltıraşın yapmış olduğu sanat eseri. Oradan kafanızı çeviriyorsunuz, pencere önünde bir çiçek ve üzerinde bir sanat galerisi. Başka bir sokağa gidiyorsunuz, yine güzel bir çiçekle karşılaşıp bambaşka eserlerin sergilendiği farklı dükkanlarla karşılaşmanız muhteşem bir duygu. Bu güzellikleri görmeden geçmeyin. Bu bölgeyi kesinlikle bir araç kiralayarak önünüze çıkan, ismini bilmediğiniz, sosyal medyalarda duymadığınız o kadar çok fazla değişik köy ve, e, yer var ki inanamayacaksınız. Doya doya sanatı gözlemlediğimiz Mougins'dan ayrılıp yönümüzü Antibes şehrine çeviriyoruz. Burası da, e, sahilde yer alan bir şehir. Bizi hemen güzel bir pastane karşılıyor muhteşem ürünleriyle birlikte. Lezzetleri harika. Gördüğünüz üzere alışveriş yapabileceğiniz sokakları var. Biz, e, şehir merkezinden kalesine doğru yol alacağız. Önce bir kalesini gezeceğiz. Karşılaştığımız manzaralar inanılmaz güzel. Gördüğünüz üzere deniz kenarında hiçbir yapılaşma yok. Ve işte Antibes Kalesi. Bu bölgede, bu kalenin etrafında bizim ilgimizi çeken, daha önce benim cinslerini çok yakından görmediğim sukulentler ve kaktüslerle karşılaştık. İnanılmaz büyük, inanılmaz güzel.
Sizin için yakın çekim yaptığım bir heykeltıraş elinden çıkmış gibi sunulmuş bir kaktüs ya da sukulent nasıl adlandırırsanız. Şehri gezerken yine bir katedralin önünden geçtik. Burada saat üç buçukla beş buçuk arasında öğle tatili yapıyorlar akşam servisi için. O yüzden hemen karnımızı doyurmak için şehir merkezinde bir yerde yemeğimizi yiyip karşısında yer alan şehrin, e, en meşhur dondurmacılarından birinde sıraya girdik ve o güzel lezzetli dondurmalarından hepimiz birer tane tattık. Bakın böyle de güzel bir sunumla size verilmekte. Afiyet olsun. Başlangıç rotamız olan Cannes'a tekrar geri dönüyoruz. Geri dönmüşken de size Cannes Kalesi'ni gezdirmek istiyorum. Tepeye çıktığınız zaman Cannes bütün güzelliğiyle karşınızda yer almakta. Ve işte size Cannes Kalesi. Muhteşem bir şehir. Televizyonlarda gördüklerinizin dışında ben size eski halini, yani Old Town'unu gezdirmek istiyorum. Cannes Kalesi'ne çıkarken birçok merdivenden çıktık. Şimdi de aynı merdivenlerden aşağıya doğru iniş yapmaktayız. Fransız halkının biliyorsunuz ki en büyük keyfi yürümek. Yürüdükleri için de çok zayıflar. Bu az önce çıktığımız tepeden indiğimiz yol. Old Town diye adlandırılan eski şehir. Bütün binalar orijinal halini korumuş halde gördüğünüz üzere. Bu gördüğünüz bina da Cannes'ın merkezinde yer alan modern binalardan bir tanesi, meşhur Fransız balkonları. Sahiller tamamen halka ait. Gençler voleybollarını oynuyorlar. Bu gördüğünüz sahil de tam Cannes Film Festivali'nin yer aldığı binanın arkasında bulunmakta. Gençler sporlarını yaparken hem de eğleniyorlar. Geçmişten günümüze kadar Cannes Film Festivali'nde kırmızı halıda yürümüş olan tüm sanatçıları yol kenarlarındaki afişlerde zevkle izleyebilirsiniz.